İstanbul AUTOSHOW sizler için 17. kez TÜYAP Fuar Merkezi'nde kapılarını açtı. Şimdi sizin için burayı gezeceğiz ve sizlere görüntüleri aktaracağız. Şu anda içinde bulunduğumuz araç tam 1.666.000 lira. Kardeşim bunun için kaç yıl çalışman gerekiyor biliyor musun?
Bilmiyorum.
Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Oyuncu, tiyatrocu.
Oyuncu olursan belki alabilirsin.
Yani belki evet alabilirim.
Fiyatını öğrendin mi ama?
Fiyatı 1 milyon 676 TL. Ya baktım orada bak
Peki kaç yıl çalışman gerekiyor bunu alabilmek için?
5-10 yıl.
5-10 yılda alabilir misin?
Bilmem alabilirim herhalde.
<laughs> Peki arabanın en çok hangi özelliğini sevdin?
Yani uçak gibi araba.
Nasıl, beğendik mi arabayı?
Güzel ya, beğendim. Beğendim.
Kaç para olduğunu biliyor musun?
Hayır.
Bence de bilmeyen. Alabilecek gücün var mı?
Tabii ki yok.
Peki en çok hangi özelliğini sevdin?
Pek öyle detaylı bakmadım ama yani
Vites konsolu farklı, direksiyon tasarımı farklı.
güzel ya. Her yönüyle güzel.
Sence ne kadardır bu araba?
600 bin.
Bence biraz çık.
800.
1 trilyona yakın diyelim o zaman.
1 milyon.
Teşekkür ederiz, sağ ol. Evet, insanlar TÜYAP Fuar Merkezi'ne gelip hoşlarına giden arabaları binme fırsatı da buluyorlar. Şimdi birkaç arkadaşla beraberiz. Kendilerine arabalarını beğendikler mi, ne yaptılar bir soralım.
Araba dizayn olarak da hoş duruyor. Konfor olarak da gayet hoş duruyor. Bence konseptinde sağlam bir araç.
Peki fiyatının hakkında bir bilginiz var mı?
980 bin lira olarak gördük. Öyle yazıyordu.
Kaç yıl çalışmamız lazım peki?
Kişiden kişiye değişir. <laughs>
Evet.
Ay kendi kendine park ediyor. Hayda.
Nasıl, beğendin mi abi? Kendi kendine park ediyor.
Abi araba fena. Ama işte yani bize göre değil.
Niye? Fiyatından dolayı mı?
Maalesef fiyatından dolayı. Ama bu araba en çok bayanlarımıza yarar. Çünkü araba park etmeyi bilmiyorlar. <laughs>
Çok tehlikeli sularda yüzüyorsun abi.
Vallahi boğulursak gideriz. Yapacak bir şey yok. Ama herkese tavsiye ederim. Çok güzel burası.
Peki fiyatını biliyor musun bu kendi kendine park edebilen arabanın abi?
Abi bunun fiyatını ben bilmem de ama bir tahminde bulunabilirim.
Sence kaç lira?
Vallahi bir 300 bin vardır.
Biz öyle duymadık. <laughs> 650 bin lira.
Ne diyorsun?
Evet, kaç yıl çalışmamız lazım peki?
Vallahi herhalde bir 30 yıl.
Yeter mi sence? Hani o arada çocuklarım...
Yetmez de ben tahmin ettim 30 yıl diyorum. Belki daha fazla da. Ömür yetmez desem.
<laughs> Evet, birazcık da piyango şansı lazım.
Evet, piyango şansı. Biraz da işte zengin bir evde doğacaksın, anca alırsın belki.
<laughs> Teşekkür ederiz abi.
Rica ederim.
Evet, arabayı beğendiniz mi?
Beğendim ya. Bunu yapan mühendis kör olmalı.
<laughs> Peki fiyatını biliyor musunuz?
Bilmiyorum nedir.
1 milyon 666 bin TL.
Yani ömrüm yetmez herhalde almak için.
Bayağı bir çalışmanız lazım.
Yani çalışsam da alamam herhalde ya. Büyük rakamlar.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Bir kocam olursa belli olmaz yani. <laughs>
Teşekkür ederiz. Milyonluk ve konsept araçları gördük. Yok, bizim buna gücümüz yetmez diyorsanız 17.000 euroya bir aracımız var. Ama iki kişilik. Bunu alıp İstanbul trafiğine takılmak istemiyorsanız kapısını kapatıyorsunuz ve gidiyorsunuz. 1968 yılında Türkiye'de ilk defa yapılan rally'nin birincisi Anadolu marka bu araç. Sinyalinden sileceğine, tamponundan plakasına kadar her şeyi birebir aynı. İstanbul Otoshow'da böyle gariplikler de oluyor. Mikrofonu kaptırdık robot kardeşimize. Nasıl alacağız bilmiyoruz. Gücümüz yeter mi? Verecek misin? Sen de mi artık? <laughs> Aa! <laughs> Teşekkür ederim. Varsın benim arabam sıfırdan 100'e 5 saniyede çıkmasın ama ben keyfime bakayım diyorsanız sizin için bu araç mevcut İstanbul Otoshow'da. Sadece 475 bin lira ama keyfi her şeye değer.
İstanbul Otoshow'da araçların yanı sıra konforunuz için de bazı ürünler var. Biz şu anda onları deniyoruz. Mesela bir masaj koltuğu boynuma ve sırtıma masaj yapıyor ve bir ayak masaj kiti. Bununla ilgili abimizden bir bilgi alalım. Bunların fiyatları, özellikleri nelerdir? Bize kısaca bir anlatabilir misiniz?
Şu an ayaklarınızın altındaki ürün refleksoloji, yani sinir uçlarına yönelik bir masaj yapıyor. Zaten solunuzdaki tabloda da görüyorsunuz. Bütün bağlantı noktalarının başladığı yer ayak altıdır. Medikal bir üründür. Tedavi edici özelliği vardır aynı zamanda. Vücuttaki organlarla ilgili. Böbreklerdeki su miktarını ayarlar. İnsülin ile birleşerek kan şekerini ayarlar. Kilo verdirir, kilo aldırır. Bu nasıl oluyor? Mesela zayıflamak adına sürekli çalıştığında kalori harcamaya yardımcı olur. Gözler, böbrekler, pankreas dahil olmak üzere, kalp dahil olmak üzere bütün sinir uçları ayak altındadır. Sırtınızdaki de evde, ofiste, araçta kullanabileceğiniz portatif bir masaj minderidir. Bu pahalı masaj koltuklarının iç mekanizmasıdır. Bir yer kaplamaz hiçbir şekilde.
Evet, peki bunun fiyatı nedir? Ayak masaj.
O ayak masaj aletinin bayi fiyatı 679 lira ama fuarda alındığında 520 lira gibi bir indirim de uygulanıyor.
Anladım. Peki bu?
Sırtınızdaki de şu anda Bimex dahil olmak üzere 900 lira, 899 lira tam fiyatı ama fuarda alındığında onda da 650 lira gibi bir indirim var. 650 liraya alınabiliyor müşterilerim.
Teşekkür ederiz abi.
Rica ederim.